Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Idle Aqua Park diye bir tane oyunu oynayacağız. Mobizen'in yanındaki oyunu. Sonra arkadaşlar sizlerle Play Store'dan oyun yükleyeceğiz. Sonra da YouTube'dan da video izleyeceğiz. Hadi bakalım. İlk önce Aqua Park, sonra da oyun indirme, sonra da YouTube. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu beğenin. Bütün videolarımı beğenin. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar niye bir haftadır video atmıyorum biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar video çekmek istemiyorum. Vallahi arkadaşlar şimdiden gelmek istemiyor video. Çünkü arkadaşlar bir keresinde videom olmamıştı. Silah oyunu oynuyordum arkadaşlar. Video çekiyordum. Bir sonra da video birden bile kapandı. Mobizen silindi. Ben de bir haftadır video çekemedim. Yükleyemedim yani. Ama şimdi daha yeni yükledim ve video çekiyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu 2-3 gün önce mi ne yükledim. Sonra da bu oyunu çok sevdim. 5 yıldızı hak ediyor %100. Neyse oynayalım. Arkadaşlar şu bakın şu son level max. Bu son level mi bilmiyorum. 238k. Spet önemli bak. Spet önemli arkadaşlar. Arkadaşlar şu taraflar şimdi son level ama şunlar son level değil. Bunlar. Bunlar da son level yapacağım. Bundan bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü video çekmek bayağı bir zor. Eğer ses gelirse videonuz olmuyor. Ses gelmezse videonuz oluyor. Ha bir de kurmak zor ama tabletlerde kurmak kolay. Telefonlardan değil. Şimdi Play Store'dan oyun yükleyelim. Aha, tamamdır. Bakın daha yeni bundan yükledim. Ne oyun? Şimdi ne oyun indirsek? Silah oyunları. Hangi oyunu yükleyeyim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Buradan şöyle seçelim. Hangi oyunu yükleyeyim? Şunu ben oynamıştım. Şu efsane bir oyun. Siz de yükleyin.
Bu 5 milyon kişi izlemiş. İşte oynanmış. Bu da arkadaşlar ben şu oyunu çok seviyorum ama tabletten video çektiğim için arkadaşlar bu açılmıyor bu oyun. Hep Special Forces Group 2 Special Forces Group 2 durduruldu diyor tabletlerde. Telefondan da ama direkt açılıyor. Şunu da oynadım ben. Bu da birazcık donuyor arkadaşlar. Hangisini yüklesek? Arkadaşlar hangisini yüklesek ya? Videoyu arkadaşlar durdurup da söyleyin, ben onu indireyim ve oynayayım. Şuradan şöyle hangisi? Aha. Kubom arkadaşlar ben indireceğim çünkü oyun çok güzel. 9 MB de olsa ben oyunu silerim yani. Bakalım yüklenecek mi? Yok, oyun siliyor. Aquapark silmem tabii ki de. Mobizen'i de silmem arkadaşlar. Çünkü ondan video çekiyorum. Ama etleri Gent'i silebilirim. Çünkü o bayağı bir donuyor. Tabletim dondu. Bir haftadır video çekemiyorum. Saçma. Arkadaşlar benimki hemencik inmiyor oyun. Bir 10-15 dakikada gidiyor. Tam bu oyun yüklensin. Kubom. Kubom çok iyi. Arkadaşlar benden oynayabilirsiniz. Adım Galatasaray bir yok. Adım neydi bilmiyorum. Aman dur, şunu oynayamıyorum. Şu zombi av oyunları, en iyi zombi oyunlarını oynamayalım. Arkadaşlar siz söyleyin ben oynayayım. Sadece o zombi avını seçmeyin arkadaşlar. O korkunç, ben onu oynamak istemiyorum. Ha bakın çok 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 adam çok oyunculu savaş. Yüklesem mi arkadaşlar? Yok ya, yüklemeyelim. Siz seçin ama. Ha bak ben şunu da yüklemiştim. Bu da iyi. Arkadaşlar bunda hayatta kalıyorsunuz. Bot mu ne var? Ama bayağı bir meyve. Arkadaşlar PUBG'nin yenisi çıkmış biliyor musunuz? Bilmeyen arkadaşlarımıza durun göstereyim. Ha arkadaşlar ya. Dur. Arkadaşlar o telefonlarda siz arkadaşlar PUBG Mobile deyin, orada Battlegrounds diyecek. Orada Battlegrounds diyecek, sonra da ona tıklayın, onun şöyle ön kamerası var. Arkadaşlar bu oyun ama 790 MB. Durun. Bir dakika. İnşallah çıkmaz. Arkadaşlar bakın.
Benim yorumum okuyun hadi. Videoyu durdurup okuyun. Bakın arkadaşlar, oyun efsane mi? Efsane. İlk baş güzel, sakince ismini kocaman fotoğraf koyuyor. Niye bir yıldız kırdım? Öncelikle imha edine giriyorum arkadaşlar. Sonra da beni 50 saniyedir bekletiyor. Ama güzel oyun, iyi. İdare ediyor işte. Ama bayağı bir MB olduğu için bende donuyor bu oyun. Ta nerelere gittik? Savaş. Savaş oyunları çok oyuncular girelim. Video şu anda 6'da. Ana! Yüklenmedi. Kubom yüklenemedi diyor bakın. Tabi benim MB çok ya. Neyse şuradan da. Şunu çok merak ediyorum ya. Bu ne? Valla. Bunu bir yükleyeyim bakalım nasıl bir şeymiş. 16 büyükler oynayabilirmiş. Tabi ben 16 yaşında değilim. Ben 9 yaşındayım. Ama daha 9'a girmedim. Daha 8'im. Saçma. Başka bir 10-11 yaş olsam ne güzel olurdu. Neyse bu yükleniyor bakalım. Bu kaç MB? 85 kubom. O 85'te bu 49. Diğeri için ne? İşte neyse. Bunu siliyorum. Emeğim bayağı bir gitti. Neyse sildim, hadi bakalım. Dondu. Arkadaşlar hesap makinesinden ben ödevde matematik sorularında kopya çekerim. Bakın burada full kopya var. Hepsi arkadaşlar, hepsi kopya çektim. Hesap makinesinde sizde eğer matematik sorusu veya bir dakika ben niye siliyorum ya? Şuradan arkadaşlar hemencik uygulama gizli bu. Arkadaşlar burada da benim uygulamalarım gizli. Göstereyim bakın, bunlar gizli. Şu kadar bayağı bir yer kaplıyorlar. Bu %100 inmez, ben biliyorum arkadaşlar. Baksanıza daha 30, daha 34. Neyse bu inince biz de bakalım ne oynasak ne oynasak. Şuradan şöyle.
Hani arkadaşlar bakın ben Orkun Işıtmak, At Kafası'na, Türk Pro'ya hep abone oldum. Çünkü Emre Gül'e, Burak Çelik'e, bir de Minecraft parodilere. Şöyle hangisine baksak ya? Yeni yeni şeyler gelmiş. Yok, bunlar yeni değil. Ama bakın şu. Ops. Ha, şuna bakak mı arkadaşlar nasılmış? Hadi bakalım. Bakın kedi adam silah tutuyor. Oyuncak mı ne? Durun bir dakika. Sesini açayım mı arkadaşlar? Ha? Evet. Ha. Tüh. Yine bir tane oyun çıktı. Durun şu reklamı atlatalım. Arkadaşlar şöyle bir tane sesini açtık. Dinleyin. Baksanıza. Adı Happy'miş. Bir mini. Bunlar full İngiliz. Bakın. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bak adam bak kedi arkadaşlar brokoliyi görünce kustu. Bakın. Kokladı. Gördünüz mü? Aa, bu ne yapıyor? Evet arkadaşlar, bu ne yapıyor şu anda? Şu anda gitti, ne oldu? Aa, şu an. Aha. Arkadaşlar bir şey söylüyor kedi. Bunlar İngiltere'de herhalde çünkü İngiliz konuşuyor. Bu ne yapıyor? İzleyelim. Ben susuyorum. Adamlar çok korkuyor. Ben olsam kediden korkmam, severim arkadaşlar. Köpekleri de. Ama büyükleri değil, küçükleri. Bunlar birazcık herhalde bilmiyor. Bu ne yapıyor? Bir şey yapmıyor. Aha geldi. Yok o Çin mi? Herhalde balık arkadaşlar, bilmiyorum. O Çinlilerin yemeği mi bilmiyorum. Bu ne yapıyor lan? Bu ne yapmaya çalışıyor? Aa, dövüşüyorlar. Dövüşmüyorlar değil mi? Kedi PUBG adama bakıyor. Ben de kedim olsun böyle yapacağım. Ha, bu ne yapıyor?
Elini sokup sokup duruyor şu bir şeyin içine. Bilmiyorum, tuvaletin kağıdı mı ne? Herhalde yok. Bilmiyorum yani. Kedi niye sıçratıyorsun bir şeyi? Sana sıçratıyor bir şeyler. Evet. Değiştirelim mi arkadaşlar? Şöyle hangisini açsak? Şunu açalım arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Türkiye vs Arabistan. Şöyle hemencik bunu atlatmaya. Ya arkadaşlar, bıktım şu reklamlardan.
Aileniz olunca risk almıyorsanız Redoxon Kids'le çocuklarınız için garantinizi alın.
Bu tarafa atlatabilirsiniz reklamları. Evet.
Ben Burak.
Tamam.
Bugün Türkiye, Suudi Arabistan'a karşı savaşacak ve ayrıca müttefiklerle beraber nükleer bombalar da aynı şekilde bu senaryoda yer alabilecek.
Şimdi ben susuyorum. Siz dinleyin. Ben bayağı bir susacağım bu video bitene kadar. Tamam, ben sustum.
İlk olarak ikisi arasında gerçekleşecek olası bir savaşta Suudi Arabistan'ın yanında yer alacak ülkeler, petrolünde gözü olduğu için Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Birleşik Krallık, Yunanistan, Mısır, İsrail, Arap Emirliği ve Umman olurdu.
Siz dinleyin.
Türkiye'nin yanında yer alacak ülkeler ise Rusya, Çin, Pakistan, İran, Azerbaycan, Suriye ve Katar olurdu. Öncelikle Türkiye ve Suudi Arabistan arasında yaşanacak bir savaşta ilk saldırıyı Türkiye yapardı.
Evet.
Bunun için Türkiye, Katar'da bulunan askeri üssüne saldırı emrini vererek Türk askerlerini Arabistan sınırına yolladı. Suudi Arabistan ise karşılık olarak kendi ordusundan fazlaca asker yolladı. Sınırda çatışmalar başlayınca Arabistan asker sayısı olarak üstün olduğu için Katar'dan toprak almaya başladı. Durumu gören Türkiye ise İran üzerinden Katar'a asker yardımı yaptı. Böylece Türk askerlerinin yardımıyla güçlenen Katar, Arabistan'dan toprak almaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri ise müttefiki Suudi Arabistan'a F-35 savaş uçaklarını yolladı. Bunun üzerine Amerikan uçakları Katar'a doğru gelmeye başlamışken Türkiye hemen bölgeye S-400 hava savunma sistemini getirdi ve yerleştirdi. O sırada Amerikan uçakları Katar'a geldi. Fakat Türk S-400'leri Amerikan uçaklarını teker teker düşürdü.
Arkadaşlar bu hava savunma sizleri uçakları hemen düşürüyor bu füzelerle.
Böylece Türkiye Katar'dan ilerlemeye devam etti. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ABD'ye ait savaş gemileri hareket edip Katar kıyısına geldi ve füzeler atmaya başladı.
Bunu biliyorsunuz, savaş gemileri bu Amerikalıların.
Bölgedeki S-400 ise bazı Amerikan füzelerini havada patlatsa da çoğu Katar'a düşmeyi başardı. Türk askerleri batıdan ilerlemeye devam ederken İran Türkiye'ye yardım etmek için Basra Körfezi'ne savaş gemilerini sürerek Amerikan gemilerinin yanına yolladı.
Toprak alıyorlar.
Durum bu olunca İran ile ABD bir deniz savaşına başladı.
Bu savaş burada devam ederken Katar donanmasından bölgeye birkaç gemisini gönderdi. Böylece Amerika'nın filoları İran ve Katar'ın savaş gemileri tarafından tek tek bombalandı. Ancak o sırada İsrail ve Mısır donanmalarını Akdeniz'e sürdü ve Türkiye kıyılarına getirip füzeler atmaya başladı.
Çok iyi mermili ve eski bir şey.
Fakat Türkiye'nin kıyılarında yer alan Türk savaş gemileri savunma yaptı ve böylece Akdeniz'de sıcak bir gemi savaşı başladı. Derken Türkiye bölgeye F-16 savaş uçaklarını getirip tüm düşman gemileri havadan bombalamayı başardı. Bunun üzerine Türkiye Akdeniz'de bulunan savaş gemilerini İsrail ve Mısır'ın kıyısına getirerek bombalamaya başladı. Ancak İsrail Demir Kubbe adındaki hava savunma sistemini aktif hale getirince Türk gemilerinden gelen füzeleri imha etti. Fakat Mısır ise Türkiye'nin füzelerine bir çare bulamadı. Bu yüzden Türkiye Mısır'a karşı üstünlük sağladığından dolayı içi Türk askeri dolu kargo gemilerini kıyılara getirerek Mısır'a indirmeye başladı. Ardından Mısır'ın kıyıları Türkiye tarafından hızlı bir şekilde fethedilmeye başlandı. Fakat İsrail rahat durmadı ve Mısır'ın kıyılarına savaş gemilerini getirerek Türkiye'nin bazı gemilerini bombaladı. Ardından ise Türkiye ve İsrail'in gemileri burada bir savaş yapmaya başladı. Akdeniz'deki uluslararası karasularda yer alan Rusya'nın savaş gemileri ise Türk gemilerini fark etti ve bunun üzerine müttefiğine yardım etmek için Mısır kıyısına
Arkadaşlar reklam, şu reklamı atlatıp geliyorum. Arkadaşlar video şu anda devam edecek.
Türk filoları ile tek güç oldu ve ardından İsrail'in savaş gemileri teker teker patlatıldı. Türkiye Rusya'ya teşekkür mesajı iletti. Bu arada Mısır'daki Türk askerleri İsrail sınır hattı boyunca olan bölgeyi hızlı bir şekilde ele geçirdi. Ardından ise Türkiye Sina Yarımadası'nı tamamen Mısır'dan almayı başardı. Bu olaylardan sonra ise Mısır ülkesi savaştan çekilmek istediğini belirtti. Türkiye ise bunun karşılığında Mısır'dan milyarlarca dolar savaş tazminatı aldı. Ardından ise Mısır savaştan çekildi. Türkiye için sırada İsrail vardı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin İsrail'e saldıracağını fark edince Akdeniz'e savaş gemilerini yolladı. Böylece Türk ve Rus gemileriyle Amerikan gemileri arasında bir savaş başladı. İsrail ise bunu fırsat bilip Akdeniz'e kendi savaş gemilerini sürünce Türk ve Rus gemileri sağdan ve soldan saldırı almaya başladı. Türkiye Akdeniz'de gemi kaybetmeye başlayınca öfkelendi ve bölgeye savaş uçaklarını yolladı. Bunun üzerine Amerika'nın ve İsrail'in gemileri Türk F-16'ları tarafından havadan bombalandı. Böylece Akdeniz'in kontrolünü sağlayan Türk ve Rus savaş gemileri İsrail'in kıyısına gelerek tekrar füzeler fırlatmaya başladı. İsrail yoğun füze yağmuruna tutulduğu ve toprakları bombalandığı için güç kaybetmeye başladı. Ancak İsrail çok sinirlendi ve nükleer başlıklı füzesini ateşlemeye karar verdi. Bunun için İsrail Kudüs üzerinden nükleer füzesini Türk ve Rus gemilerine doğru fırlattı.
Arkadaşlar o sert bir bomba. Nükleer füze bayağı bir büyük bomba.
Fakat garip bir şey oldu ki Suriye'de bulunan Rusya'nın S-400 hava savunma sistemi İsrail'in o nükleer füzesini havada tespit edip imha etmeyi başardı. Bunun üzerine Suriye ordusu da Golan Tepelerine saldırmaya başlayarak toprak almaya başladı. Türk gemileri ise nihayetinde İsrail kıyılarına askerlerini indirdi. Böylece Türkiye Tel Aviv'i ele geçirerek güneye ve kuzeye doğru ilerlemeye başladı. Bu süre içerisinde Katar tarafındaki Türk ordusu ise Suudi Arabistan'ın kıyı kesimlerini ele geçirmeye başladı. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye kontrolündeki Katar sınırına askerlerini yolladı. Türk askerleri ise ordusunu bölmek zorunda kalarak yarısını Arap Emirliği'ne yolladı. Türkiye bu bölgede kat be kat güçlü olduğu için Arap Emirliği ordusunu darmadağın ederek buradan da toprak almaya başladı. Bu arada İran toprak açlığı yüzünden Arap Emirliği'nin kıyılarına savaş gemilerini getirerek füzeler fırlatmaya başladı. Ardından İran takviye asker getirdi ve onları Arap Emirliği'nin topraklarına indirtti. Belli bir süre geçtikten sonra ise İran hızlı bir şekilde ilerleyip Birleşik Arap Emirlikleri topraklarını tamamen ele geçirmeyi başardı. Umman ise bir çare olarak bütün askeri ordusunu İran'ın sınırına yolladı. Umman tüm ordusunu getirdiği için bölgedeki gücü elinde tuttu ve İran'ı geri püskürtmeye başladı. Kuzeydeki Türk ordusu ise Suudi Arabistan'ın kıyılarından sonra merkeze doğru ilerlemeye başladı. Suudi Arabistan müdahale için bölgeye savaş uçağı gönderse de Katar'da bulunan S-400 onları havada imha etti. Bunun üzerine Türk askerleri Katar'a toprak kazandırmaya devam etti. Azerbaycan ise Türkiye'ye yardım etmek istedi ve Gürcistan üzerinden Türkiye'ye silah yardımları yaptı. Bu arada İsrail'in durumuna bakarsak Türkiye ve Suriye Rusya'nın da desteğiyle İsrail topraklarını tamamen ele geçirmeyi başardı. Böylece İsrail'de bulunan onlarca nükleer füze Türkiye'nin kontrolüne geçti. Yani artık Türkiye'de de nükleer füze bulunmaktaydı. Avrupa tarafında Fransa, Birleşik Krallık ve Yunanistan ise Türkiye'ye saldırabilmek için Akdeniz'e savaş gemilerini yolladı. Kısa bir süre sonra ise Türkiye'nin Akdeniz kıyıları bu üç ülkenin gemileri tarafından füze yağmuruna tutuldu. Türkiye'nin kıyı şehirleri ise bombardımanlardan dolayı yerle bir oldu. Türkiye buna karşılık olarak bölgeye F-16 savaş uçaklarını getirdi ve önce İngiltere'nin gemilerini bombaladı. Fakat Fransa'ya ait savaş gemileri bazı Türk uçaklarını balistik füzeleriyle düşürdü.
Melek Cebrail Meryem'e bir bebeğin olacak.
Arkadaşlar yine reklam, hemencecik reklam atlatıp geliyoruz.
Ancak buna rağmen Türkiye yeniden bölgeye uçak getirince Fransızların da gemilerini teker teker bombalamayı başardı.
Arkadaşlar başladık.
Yunanistan'ın gemileri de bombalanmaktan korkunca geri çekilmeye başladı. Ayrıca Yunanistan savaştan çekilmeye de karar verdi. Fakat İngiltere ve Fransa Türkiye'ye karşı nükleer kullanmaya karar verdiler. Ancak Türkiye'nin buna karşı bir söylemi vardı ki eğer nükleer kullanırsanız bütün dünya karanlık bir savaşa sürüklenir dedi. Ayrıca Rusya da Türkiye'ye katıldığını açıkladı ve eğer aksi bir durum olursa Fransa'yı tek atışta yok edebilen kıtalar arası nükleer füzesini de kullanmaktan çekinmeyeceğini söyledi Rusya. Bunun üzerine Fransa savaştan çekildi. Ardından ise Birleşik Krallık çekildi. Ancak Asya'da Çin tarafında bir sorun var. Pasifik'teki Doğu Çin Denizi üzerinde bulunan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait Savaş gemileri Çin'in kıyılarını füze yağmuruna tutmaya başladı.
Arkadaşlar Çin'de Çin'de tam Türkiye'de olmuş.
Çin Halk Cumhuriyeti ise misilleme olarak kendi savaş gemilerini bölgeye yolladı.
Yani o
Böylece Amerikan ve Çin gemileri bir savaş yapmaya başladı. Fakat Çin avantajlıydı ki gemi savaşı hemen sınırında olduğu için bölgeye savaş uçaklarını getirdi ve Amerikan gemilerini rahatça bombalamayı başardı. Böylece bu bölgede zafer Çin'indi. Tekrar Suudi Arabistan tarafına bakarsak Türk askerleri bu geçen süreler içerisinde hızlı bir şekilde ilerledi ve en sonunda Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a ulaştı. Arabistan ise bunun üzerine savaştan çekilmek istediğini belirtti ve Türkiye'ye eğer saldırıları durdurursa petrolünün %50'sini vereceğini söyledi. Türkiye bunu kabul etse de Rusya kabul etmedi ve kendi de hakkını istediğini belirtti. Bunu gören Türkiye, Katar'daki ordusuna toprak fetihlerine devam etmesi yönünde bir emir verdi. Türk askerleri ise bunun üzerine tekrar ilerlemeye başladı. Türkiye bir süre geçtikten sonra kayıp verse de Suudi Arabistan'a ait bütün toprakları ele geçirmeyi başardı. Ancak Katar bu alınan toprakların tamamının kendine ait olduğunu belirtti ve Türklere karşı çıktı. Türkiye ise Katar'ı ciddiye almadı ve Rusya ile petrol anlaşması imzaladı. Bu anlaşmaya göre artık Suudi Arabistan'dan gelecek tüm petrollerin yarısı Rusya'ya, diğer yarısı da Türkiye'ye gidecekti.
evet arkadaşlar.
Ayrıca en sonunda Katar'ın ufak ve küçük toprağı tekrar Katarlılara verildi. Savaş sonucunda Suudi Arabistan ve müttefikleri büyük bir hüsrana uğradı. Yani bu savaşı Türkiye ve müttefikleri kazandı. Kayıp listesi ise bu şekilde oluştu.
Evet arkadaşlar bu kadardı. Şimdi hangisine bakalım arkadaşlar?
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu mu mı?
Sonraki senaryolarımı da kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Buna mı? Buna mı?
Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Benim Kübra diye bir tane kuzenim var arkadaşlar ve onun iki tane kuzeni Almanya'da yaşıyor. İki tane de Fransa'da yaşıyor. Ben de onun kuzeni olduğum için onda 8, 9, 10 tane kuzeni var. Yani ben de aralarındayım. Bir arkadaşlar iki tanesi Almanya'da, üç tanesi de Fransa'da. Evet arkadaşlar, hangisini açsak hangisini? Bir dakika. Şuna bak arkadaşlar, Minecraft parodilerine bak.
Şimdi seni bir Creeper'a çevireceğim. Hayır, yapma bunu lütfen. <laughs> Yapacağım. İşte bu.
Evet arkadaşlar.
Artık bir Creeper'sın. Seni öyle değişik yaratıklara çevireceğim ki senin sayende gücüme güç katacağım.
Daha bunu izlemeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika hemencik geliyorum.
Bir
Neyse arkadaşlar bakalım oyun inmiş mi? %100 inmemiştir. Bakın inmemiş. <sighs> Play Store'e bakalım arkadaşlar. Bakın %100 inmez dedim ben. Ve inmemiş. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar Mobizen'i sil diyor. Silsem mi? Neyse arkadaşlar video burada dursun. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum şu anda. Hadi görüşürüz. Bay bay.